Kıymetli Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz, çok kıymetli Oda Borsa Başkanlarımız, çok kıymetli Adanalı hemşehrilerim, değerli basın mensupları, kıymetli misafirlerimiz, İstanbul'da sizlerle buluşmak, Adana'nın bereketini, hikayesini ve sofrasını, cömertliğini paylaşmak bizim için büyük bir mutluluk. Bugün valiliğimizin himayesinde belediyelerimizin ve odalarımızın katkılarıyla 9. Uluslararası Adana Lezzet Festivali'ni sizlerle paylaşmak, burada İstanbullu hemşehrilerimize, İstanbul'daki Adanalılara öncelikle, daha sonra İstanbul'daki bütün vatandaşlarımıza takdim etmek, hatırlatmak üzere huzurlarınızdayız. Kıymetli misafirlerimiz, Adana 10 bin yıl geriye uzanan geçmişiyle çok kadim, çok geleneği, göreneği, örfü, adeti, derinlikli olan bir şehirdir. Seyhan ve Ceyhan nehirleriyle Berdan çayının beslediği Çukurova, bu büyük ovayı biçimlendiren, şekillendiren üç ana damar sayesinde Çukurova bereketini sofralara taşımakta. Bu su yollarının taşıdığı güç, narenciye bahçelerinde koku, pamuk tarlalarında bembeyaz yumuşacık bir doku, nar, üzüm, buğday, fıstık ve bin bir çeşit mevsime özgü tatlarıyla Adana'nın, Çukurova'nın ritmini, melodisini sofralara taşıyor. Adana'da sofraya oturmak şehrin tarihine, doğasının cömertliğine ve insanın içten muhabbetine misafir olmak demek. Festivalimiz malumlarınız olduğu üzere 10-11 Ekim tarihlerinde Seyhan Nehri'nin kenarında o büyük yeşil merkez parkımızda gerçekleşecek. Seyhan Nehri'nin sularıyla ışıldayan Sabancı Merkez Camii'nin göğe yükselen silüetiyle kebabın dumanı ve şalgamın kırmızısı aynı anda, aynı manzarada, aynı karede, aynı kadrajda buluşacak. Tabii ki ana aktör sizlersiniz. Sizler orada olacaksınız. Bu güzel manzaranın en büyük vazgeçilmez unsuru sizlersiniz. Merkez Park Türkiye'nin en büyük şehir parklarından biri. Burada kurulacak yerleşke Türkiye'nin en büyük festival alanlarından biri olarak yalnızca lezzetlerin değil, aynı zamanda bizim lezzet festivalimizde kültürel etkinlikler de var. Kültürün, sanatın, kardeşliğin buluşmasına ve diğer etkinliklere ev sahipliği yapacak.
Gün batımının altın rengi ve caminin ihtişamı ziyaretçilerimize unutulmaz bir şehir manzarası sunacak. Aynı zamanda Adana lezzetlerini de sonuna kadar tadımlayacağız. Evet saygıdeğer katılımcılar, bu yılki temamız benden önceki konuşmalarda ifade ettiler. Kuşaktan kuşağa. Çünkü lezzet yalnız damakta kalan bir tat değil, bellektir, hafızadır, hatıradır. O sebeple toplumun, şehirlerin ortak dilidir. Annelerimizin yoğurduğu hamur, ustalarımızın işlediği kebap, ninelerimizin pişirdiği tatlı ve çocuklarımızın paylaştığı sevinç aynı sofrada buluşur. Her lokmada toprağın bereketi, emeğin hakkı ve geçmişten geleceğe uzanan bağ vardır. Adana mutfağı bu yüzden bir kültür, bu yüzden bir gelenek, bu yüzden bir ihtişam aktarımıdır. Tarifi kadar hikayesi, tekniği kadar hatırası kuşaktan kuşağa devredilir. O yüzden de bu seneki temamız Adana mutfağı, Adana lezzetleri kuşaktan kuşağa. Bu aktarımı coğrafi işaretli ürünlerimiz somutlaştırmakta. Adana'da bugün 23'ü aşkın tescilli coğrafi işaret bulunuyor. Bu tesciller yalnız özgün tadı korumakla kalmıyor, üretim bilgisini, yöresel tekniği ve emeğimizi de muhafaza ediyor. Yemeklerimizden Adana kebabı, Adana analı kızlısı, Adana şırdan dolması, tatlılarımızdan Adana bici bicisi, Adana halka tatlısı, Adana karakuş tatlısı ve Adana taş kadayıfı tabii ki değerlerimiz. Bunları hepimiz biliyoruz, tadımlıyoruz. Lezzetine tadına doyum olmayan yemeklerimiz, tatlılarımız. Coğrafi işaret taklitlerin önüne geçen bir koruma şemsiyesi olduğu kadar katma değeri şehirde tutan akıllı bir kalkınma aracı aynı zamanda.
Evet.
Festival alanında tescil logoları, izlenebilirlik bilgileri ve üretici hikayeleriyle bu değeri görünür kılacağız. Muhterem misafirlerimiz, festivalimiz yalnızca bir yemek alanı değil. Aynı anda farklı noktalarda ilerleyen zengin bir kültür programı. Ustalarımızın söyleşileri var, paneller var, ustalık gösterimleri var, çocuk atölyeleri var, gençler için yarışmalar var, konserler ve açık hava etkinlikleri var. Her yaş grubuna hitap eden etkinliklerimiz olacak. Her yaştan Adanalı, her yaştan vatandaşlarımızı Adana'ya bekliyoruz. Bu yıl ayrıca ulusal şeflerimizin yanı sıra uluslararası kabul gören Michelin yıldızlı şefler de festivalimizde yer alacak. Kendi mutfak deneyimlerini paylaşarak coğrafi işaretli ürünlerimizi çağdaş tekniklerle buluşturacaklar. Böylece Adana bilgiyle tadın, sanatla kentin, gelenekle yeniliğin buluştuğu büyük bir kültür şölenine dönüşecek. Değerli misafirlerimiz, geçtiğimiz yıl 8. Adana Lezzet Festivali'nde 800 bine aşkın vatandaşımız Katıldı. 800 bin vatandaşımızı misafir ettik. 800 bin aşkın misafirimizi. Bu kentin ekonomisine yaklaşık 3,7 milyar TL'lik bir katkı sağladı. 76 standımızda ayrıca 76 standımıza ek olarak 48 kadın kooperatiflerimizle de bu lezzet şölenine katkı sunduk. Kadınlarımız kendi ellerinden ürettikleri, analarımızın mübarek elleriyle ürettikleri tatları da deneyimleme fırsatı sundular. Emeğin ve kadın üreticinin değerini de böylece sahneye çıkarmış olduk. Bu yıl hedefimiz daha büyük. 3 gün boyunca 1 milyonun üzerinde Adanalı'yı, 1 milyonun üzerinde misafiri Adana'da ağırlamak istiyoruz. Adana'nın bereketli sofrasında buluşturmak istiyoruz. Festivalimizi kültürden ekonomiye uzanan güçlü bir şölene dönüştürmek istiyoruz. Bu etkiyi sürdürülebilirlik ilkesiyle birleştiriyoruz. Her yıl olduğu gibi festivalimizi sıfır atık temasıyla kurguluyoruz. Ancak bu yıl çıtayı da daha da yükselterek israfı azaltan uygulamalarla ayrıştırma ve geri kazanım sistemleri, gıda bağışı mekanizmalarıyla da sahada bu bahsettiğim gibi çıtayı daha da yükselterek israfı önleyecek, sıfır atığı sağlayacak, Adana'nın bereketini daha da bereketlendirecek sunumlar yapacağız. Tedarikte ise gene önemli bir husus, yerinde üretim, yerinde tüketim anlayışıyla hareket ediyor. 50 kilometrelik bir alandan temin ettiğimiz materyallerle, malzemelerle Adana'nın lezzetlerini size sunuyoruz. Dolayısıyla karbon ayak izini azaltmış oluyoruz. Yani bu modern çevreci yaklaşımımızın Adanalı'ya yakışan bir şekilde sunumunu gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde de geleceğe ve çevreye karşı sorumluluğumuzu da yerine getirmiş olacağız. Bahsetmiştim, festivalimizin güçlü yanlarından birisi de kadın kooperatifleri. Kadın kooperatifleri üzerinden 40'ın üzerinde kadın kooperatifimiz katılacak. El emeği, temiz içerik ve yerel tariflerle üretim, yani annelerimizin, ninelerimizin el emeğini, formüllerini, reçetelerini uygulama imkanı, sizlere sunma imkanı olacak.
Bilmem ne, ben orada daha güzel organize.
Ayrıca festivalimizin her aşamasında öz kaynaklarımızı kadın üreticilerimizden elinden tedarik ediyor. Yerel üretimi güçlendirirken mutfağımızın sahiciliğini titizlikle koruyoruz.
Sormamız lazım. Ama benim şeyimde değil.
Saygıdeğer misafirlerimiz, bugün Adana yalnızca bir gastronomi merkezi değil. Aynı zamanda bir festivaller şehri.
Yıl boyunca binlerce insanı buluşturan çok çeşitli etkinlikler Adana'da gerçekleşti. Adanalılar festivali, fuarı ve bu kabil etkinlikleri hem kendileri seviyorlar hem de dışarıdan gelenlerin etkin bir şekilde yararlanmasını, huzur içinde, esenlik içinde, mutluluk içinde kendi mutluluklarını paylaşarak çoğaltmayı çok iyi beceriyorlar. Ben bunu geldiğimden beri ifade ediyorum. Adana'ya festival, bayram, fuar, şenlik, güzellikler yakışıyor Adana'ya. Tabii bu Adanalıların misafirperverliğinin, sıcakkanlılığının, misafire duyduğu saygının da bir göstergesi. Ve Adana'nın kent kültürünün en, en önemli ögelerinden birisi. Ben her zaman söyleye geldiğim bir şeyi burada tekrar ifade edeyim. Yani herkes yemek yapıyor, herkes işletme açıyor. Ama Adana'daki müesseselerin, lezzet duraklarının, restoranların, tablacısına varıncaya kadar bu sunumu yapan insanların diğer şehirlerden, belki de diğer ülkelerden farkı şu. Adanalı yüreğinden kopan bir cömertlikle, güler yüzle sunuyor, ikram ediyor. İçinden gelerek cömertçe ikram ediyor. Sofrayı donatıyor baştan sona. Lezzet Festivalimizin dokuzuncusunun bir başka önemi de şu. 30 Ekim'de, düzeltiyorum, bu yıl Paris aşamasını, Paris etabını geçtik. UNESCO'nun gastronomi şehirleri, yaratıcı şehirler ağına dahil olma noktasında çok önemli bir etabı, çok önemli bir aşamayı Paris'te geçtik. Nihai karar 30 Ekim 13 Kasım arasında Semerkant'ta verilecek. Ve Adana'mız gastronomi şehri unvanını alacak inşallah. Son etaba girdik. Semerkant bize yabancı değil. Kendi kültürümüzün bir şehri. Orada Adana'mıza çoktan hak ettiği gastronomi şehri, yaratıcı şehirler ağına dahil edilerek gastronomi şehri unvanını alacağız inşallah. Bu dokuzuncunun önemi esas buradan geliyor. Gastronomi şehir unvanını almamızın arifesinde yaptığımız son festival. Dolayısıyla bunu bu arefeye yakışır bir şekilde, gastronomi şehri unvanına yakışır bir şekilde gerçekleştirmemiz lazım. Bu gelişme mutfak mirasımızın küresel ölçekte tescillenmesi, yaratıcı endüstrilerimizin güçlenmesi ve kültür temelli kalkınma anlayışımızın dünyada görünür olması açısından stratejik bir eşiği ifade ediyor. O eşiği hayırlısıyla geçeceğiz inşallah. Yaratıcı şehirler ağına dahil olmamız Adana mutfağını yalnızca Türkiye'de değil, aynı zamanda tüm dünyada da tanınır kılacak ve inşallah bizim Adana'nın turizmini gastronomi eksenli, lezzet eksenli, lokomotif Adana kebap, Adana lezzet, Adana gastronomi turizmde bunu strateji olarak belirlemiş durumdayız. Bunun üzerinden inşallah burada Adana'yı dünyada da tanınır kılarak dünyadan da misafirlerimizi ağırlamayı umut ediyoruz. Çünkü turizmde insanlar sadece şehirlerin doğasına ve tarihine değil, yemek kültürüne de bakıyorlar. Biz Adana'da zaten sıcakkanlı insanlarımızın cömertçe sunumlarını biliyoruz ama bunun dünya tarafından tanınması, tescillenmesi de ayrıca bir önemli eşik. Kıymetli misafirlerimiz, sözlerimizi tamamlarken valiliğimizin himayesinde gerçekleşen bu büyük buluşmaya katkı sunan belediyelerimize, odalarımıza, üreticilerimize ve emeği geçen tüm paydaşlarımıza en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Buraya iştirak eden Adana sevdası, tutkusu hiçbir zaman eksilmeyen Adanalı hemşerilerimize, sanatçı hemşerilerimize de Haluk Levent'e, Murat Kekilli'ye ve tabii ki bu sunumu gerçekleştiren Fulya Hanım'a ve tabii Adana'yı, Adana mutfağını, Adana mutfağının önemini, Adana lezzetlerini seven, bilen şeflerimize, Arda Türkmen başta olmak üzere, Ramazan Bingöl başta olmak üzere aramızda bulunan çok önemli sanatçılar, şefler var. Hepsine, hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Adana'da buluşmak üzere diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.